EGEZİRVETV izleyicilerim, hoş geldiniz öncelikle yayınımıza. Burası İncirliova Kültür Park. Yanımızda şu anda Oktay Akçalı beyefendi var. Gardenya filminin yapımcısı, senaristi, yönetmeni ve oyuncusu. Dünyada ilki başaran e, yönetmenlerimizden bir tanesi. E, buyurun hocam, hoş geldiniz. Nasılsınız?
Öncelikle hoş, size hoş geldiniz diyoruz. Burada hep beraber Gardenya Yaylası toplandık. Oyuncularımız burada, ana kast oyuncularımız hepsi. Ee, güzel bir proje. Bu benim bir hayalimdi. Bu hayali ben on sene önce başladım. Ee, elimde büyüttüm büyüttüm ancak bu sene nasip oldu. Kadromu kurdum. Ee, teknik ekibimi kurdum ve çekimlere başladık. Sizin bahsettiğiniz gibi bu dünyada bir ilk. Herkes araştırabilir. Yapımcısı, senaristi, yönetmeni, baş oyuncusu bir olan başka bir proje yok dünyada. Bu bir ilki gerçekleştirmeye çalışıyoruz. İnşallah da başarılı olacağız. Bir dram hikayesini işliyoruz. Çok güçlü bir dram hikayesi. Ee, herkesin bu filmde kendisine bir şeyler bulabilecek sahneler var. Önceliğimiz budur zaten. Ee, genel anlamda oyuncu kadromuz burada. Hepsi tanınmış oyuncular. Kendi dalında üst seviyede olan oyuncularımız. Ee, Volkan Baş Beyefendi, sinema oyuncumuz.
Geldiniz.
Mustafa Benli, sinema dizi oyuncumuz. Harun Bey benim yardımcı yönetmenim. Süleyman Yurttaş Beyefendi sinema, film ve reklam yıldızı oyuncumuz. Serkan Sevinç de dizi ve sinema oyuncumuz. Bir kadroyu birleştirip burada güzel bir şey yapmayı amaçlıyoruz. Bu doğrultuda hep beraber burada birleştik.
Evet hocam, şimdi az önce de söylediğiniz bir Aydın sevdalısı olarak Aydınlıların e, beklentileri var tabii ki.
Evet. Kesinlikle.
Bunlara göre işte senaryolar falan e, yazılıyor tabii ki de. Bundan sonraki projelerinizde Aydın'a neler sunarsınız, neler sunmak istersiniz?
Şimdi daha, daha önceki söyleşimde ben söylemiştim zaten.
Projeleriniz var mı?
Ee, bir Aydın film sektörü dalında biraz geride. Bu bir gerçek. Muğla bu sıralamada ön planda. Çünkü dizi, sinema projeleri genelde Muğla'da gerçekleşiyor. Ben bu Aydın'da niye olmasın diye bir kafamda bir düşünce oluşturdum. Ve bu yola izleyerek e, bu filmi burada yapmaya karar verdim. Aydın, İncirliova, Germenç üçgeninde bir film videosu hazırlamaya çalıştım. Ve burada bunları çekmeye çalışıyoruz. İnşallah da başarılı olacağız. Amacımız bu.
Filminiz ne zaman gösterime giriyor?
Ee, bizim inşallah bir aksilik olmazsa on dört Aralık'ta e, Şükran Günü'nde Kültür Sarayı'nda e, gala gecemiz olacak. Tüm Aydın'ımızı davetli. Ücretsizdir aynen. Bu dram hikayesini Aydın'ın görmesini isteriz.
Bu dramda e, gerçek hayattan alınma bir hikaye mi?
Hayır. Bu tamamen kurgusal kurgusal bir e, betimleme.
Hikayemiz, evet.
Burada e, bir melek kokusunu, gardenya kokusunu bir melek kokusu olarak betimledik. Yani bir melek kokusunu andırdık. Gardenya kokusu melek kokusudur. Biz bunu işledik. Bu bir babanın evlatlarına bir kurduğu bir hikaye. Ama öyle bir esrarengiz olay oluyor ki bu gerçeğe dönüşüyor filmin sonunda. Ama finalde açıklamak istemiyorum. Herkes gelsin, izlesin ve sonucunu görsün. Gerçekten çok memnun kalacağına inanıyorum. İnanılmaz bir dram hikayesi. Ee, özellikle bir baba özlem olan herkes muhakkak izlemesi diyor.
Çok teşekkür ederim hocam.
Rica ederim.
Süleyman Bey, siz neler söylemek istersiniz Gardenya dizisinde?
Valla hocam söyledi söylenmesi gerekenleri.
Sizin de duygularınızı alalım.
Bize pek bir şey pek bir şey kalmadı yani bize.
Buyurun. Oyun oynarken neler hissediyorsunuz? Aydınlılara neler vermek istiyorsunuz?
Ya tabii biz oyuncuyuz. Oynamamız gereken oynuyoruz. Ne gerekiyorsa oynuyoruz.
Harun Bey, siz neler söyleyeceksiniz?
Şimdi galamızda e, söylendi ama tarihini de bizi burada açıklayalım. E, tabii filmde e, sağ olsun Oktay Bey'le e, tanışmamız beni e, tabii ki konumlandırdığı şey yardımcı yönetmen e, aslında hem kamera arkasında hem kamera önünde bir e, köyün aklı dengesi olmayan bir deli canlandırıyor hasbelkader. Tabii ki bir kilit bir adam. E, Galada ayın on dört Aralık Cumartesi iki bin yirmi dört akşam saat sekizde olacak. Tüm Aydın zaten e, davetli. Ücretsiz bu arada. Herkesi bekliyoruz.
Ee, bu arada Harun Bey'in dediği doğru. Kusura bakmasın. Ee, başrol oyuncularından biri de Harun Bey'dir. Hem kamera arkasında hem kamera önündedir kendisi. Ve gerçekten dediği gibi bir e, karakter var. İnanılmaz bir karakter. E, kilit isim diyebiliriz o karakter. Mucizevi bir karakter oynuyor kendisi. Köyün delisi ama e, kurgusal çok farklı bir yerine gidiyor.
Burada da en başta tabii ki e, başta Mustafa Benli, Volkan Baş, Süleyman Yurttaş ve diğer arkadaşlarla birlikte e, sanki bir Şampiyonlar Ligi gibi <laughs> olmuş.
Evet. Evet, birleştik.
Yani birleştirdik. Yani nokta atışlarla birlikte.
Kesinlikle.
Güzel bir şey çıkacak. Ben inanıyorum.
Fazlasıyla.
İnşallah e, gişemiz bol olsun. Öyle diyoruz.
İnşallah.
İnşallah.
Siz neler söylemek istersiniz? Buyurun.
Ben ismim Serkan Sevinç. E, sinema filmimizi çektik şu durumda. E, bütün arkadaşlarıma ve yapımcı arkadaşlarımıza, oyuncu arkadaşlarımıza büyük başarılar diliyorum. Ben de aynı zamanda burada mafya babasını canlandırıyorum. Bu şekilde bütün Aydın halkımızı davet ediyorum. E, bu sezon şöyle düşünüyorum. Bizim Acarlı halkımızı davet edelim. Şu an yirmi dört gün salonunda hep beraber gerçekleri ortaya koyarız yani.
Gösteri salonunda. Evet. Buyurun Mustafa Bey.
Kültür Merkezi. Evet.
Kültür Merkezi'nde var.
Siz neler söyleyeceksiniz? Buyurun.
Öncelikle e, bize değer verdiğiniz için ve setimize misafir olduğunuz için biz teşekkür ederiz. Ayağınıza sağlık, gurur verdiniz, e, mutlu ettiniz bizi.
Sağ olun.
Bizler e, Oktay hocamızın önderliğinde Aydın için e, tabii kim elini taşın altına koyuyorsa ben de hasbelkader kendimce e, destek olmaya, omuz vermeye çalışıyorum.
Hocam güzel bir senaryo yazmış. Elimizden geldiğince biz ona destek oluyoruz. Aydın halkına da e, buradan sizlerin aracılığıyla bizlere destek olmasını ve artık bir Muğla e, gibi Aydın'ı da bir film platosuna çevirmek için çaba sarf ediyoruz.
Amacımız o.
Aydın halkından da biz bu e, özveriyi, bu çabayı destek olmaya bekliyoruz. Çok teşekkür ederim.
Kesinlikle kazanan Aydın halkı olacak, Aydın sektörü olacak, esnaflar olacak. Çünkü biliyorsunuz bu film sektöründe bütün esnaf kazanıyor.
Evet.
Büyük bir sektördür bu. İzlemeye gelenler ayrı, yapımcılar ayrı, film çalışanları, arka ekip, bütün büyük bir ekip çalışıyor sonuçta. Ekip sonucu bu. O yüzden bütün e, esnafımız da bunlardan gelecek kazançla da büyük bir kazançla elde edecekler.
Evet. Yani e, bu filmin, evet bu filmin gösteriye girmesiyle dediğiniz gibi Aydın büyük şehir zaten.
Bu yönden de önemli bir proje. Evet.
Oranın ekonomisi de canlandı.
Kesinlikle, kesinlikle.
Yani bunu düşünerek evet.
Ve artı biz şimdi Aydın'ımızın kültürünü de tanıtıyoruz burada. Görünmeyen yerleri tanıtıyoruz. Ee, çoğu insan belki Aydın şivesini bilmiyor. Aydın şivesini görecek. Yani Aydın insanın sıcaklığını görecek. Bu gerçekten çok önemli bir, hassas bir konu. Yani Aydın'ı görmeye gelecek insanlar var. Belki bu izleyecek, bu alanları görmek isteyen insanlar olacak. Buraya da gelecekler. Film çekilen yerleri, oyuncuları görmeye gelecekler. Tabii bu gelen insanlar da tabii ki bir para bırakacak buraya. Alışveriş yapacak, bir ekonomi canlanacak yani. O yüzden de e, kazanan hepimiz olacağız. Aydın'ımız olacak. Sanat camiası olacak, izleyicilerimiz olacak.
Volkan Hocam, siz de hoş geldiniz ayrıca.
Evet, hoş buldum, hoş buldum.
Nasılsınız?
Teşekkür ediyorum. Umarım siz de iyisinizdir.
İyiyim, teşekkür ederim. Siz neler söyleyeceksiniz? Buyurun.
Hocamla e, tanışmam e, çok e, tesadüf oldu. E, ben hocamızı çok sevdim, filmlerini özellikle.
Çok teşekkür ederim.
E, senaryoyu okuduktan sonra ki ismi beni çok etkiledi. Özellikle onun altını çizmek durumundayım. Ben de elimden geldiği kadarıyla bir konuk oyuncu olarak e,